Yapacağız. Ee, direkt
Üst direk challenge.
Crossbar, crossbar.
crossbar e, ya şuradan ya şuradan ya da geriden.
Sürekli
O, buradan şu üst direğe vuracağız.
O zaman tamam. İlk kim başlıyor?
Ben.
Abim.
Hadi bakalım.
Baba, baba bence en çok sektiren başlasın.
Yok fark eden bir şey yok ki. İlk abim başlasın.
Baba bence en çok sektiren.
Tamam hadi al sen başla.
Tamam hadi sektir o zaman. Ömer çok fazla sektirdin.
<laughs> O ne?
Tamam tamam.
Niye öyle?
Baba bir daha sektireyim ben.
Oğlum koşalım.
Ya baba hadi bir daha.
Olmaz.
Ben de ben de oh, değmedi vallahi değmedi.
Değdim valla değdim değdim. Değdim.
Ben bir daha sektiriyorum.
Değmedi sanki ya.
Ha değmedi.
Değdim ama bak ucundan ucundan gözüküyor.
Valla.
Vallahi billahi gözüküyor ucundan.
Ama şu an durdurmam lazım bak hızlıca.
Tamam Ömer başlasın vur Ömer tamam ben de yapmayacağım nasıl sektirmem sen başla.
Hadi sen başla hadi bakalım.
Çok istiyorsan bana deseydin.
A- az öne az öne şu çizgiye.
Baba nereden başlayayım?
Ömer
Bak şuradan mı?
Ha evet.
Herkes burada. Bu çizgiden bir tane.
Şimdi ilk atışı Ömer yapıyor.
Değil mi?
Ömer konsantre olup başlayabilirsin.
Ama burada öyle yaprak yok ama. Ayak içine vurmazsa.
Nasıl isterseniz artık öyle yapın.
Ay ayak içi daha iyi tamam mı?
Bak ben burada. Bak. Bak ilk, ilk ben değil.
Tamam oğlum. Nasıl istersen devam et.
Ay baba sıra tamam ben. Bir iki tane daha.
Üç tane atıyorsun. Bir de sıfır.
Ben tamam. Ömer yapan
Ya abi ne diyorsun?
Ömer. Üst direk yarışmasına hiç başlamasaydık daha iyiydi ya.
Aa yakından vur oğlum yakından vur.
Ya o niye şey?
Atamıyorsun.
Oldu ya.
Az kaldı ama olmadı.
Bak kitap.
Sıyırdı. Bak sıyırdı mı? Güzel.
Ben atamadım. Ben bir tane alsam
Olacak. Yeah. Baba. Abim de abimle de olmadı.
Bence hiç başlamasaydık bu oyuna.
Ba ba ben bir sonraki atacağım. Abim atamayacak bunda.
Tabii abin atamazsa ya.
Abim atamayacak ben atacağım. Abim yine atamayacak ben kazanacağım. E, olmadı.
Ama en, en yaklaşan bendim yani Ömer.
Yaklaşan değil ama.
Lan niye nasıl attın?
Değdiren. Yine mi oraya gitti?
Çık, çık oraya.
Bir tane.
Bak bir tane bir tane. Olmayacak.
Oo.
Ömer atarsan kazanıyorsun.
Ya. Atacağım ve 2-2 yapacağım. Baba. Atacağım 2-2 yapacağım.
Hadi bak.
Hadi at hadi.
Atarım ki. Hadi be.
Evet. Bırak gelsin bırak. Ortadan vuracağım.
Abi. Ver.
Gençler sabaha kadar devam mı?
Değil. Ben şimdi abim kaçacak ben atacağım. Ben değil abi.
Hep aynı senaryo.
He?
Ömer.
Şimdi, şimdi abim buradan abim buradan kaçıracak baba.
Senaryo hep aynı ama olmuyor bir türlü. Ha.
Baba ben, baba ben kaçırırsam bir sonrakini atacağım.
Hadi bakalım.
Kaçırmazsam yanacağım. Bunu kaçıracak abi.
Çok döndü.
Kerem çok geriye gittin ama.
Dönmezsen Döndü döndü. Hadi geriden attım ki. Hızlı vurabileyim diye.
Değil mi? Bak.
Öyle bir şey yok.
Ha, biraz geriye.
Lan bunun buradan yok. Sizin şeyinden.
Tabii tabii aynen azıcık geri.
Bak buradan buradan vurayım.
Tamam.
Yeah! Baba ben neydim?
Ömer bravo sonunda tutturdun.
Baba ben neydim? Baba ben atarım değil mi? Ağamını, kaç ağamını kaçıracak.
Tebrikler. Oyunlarda 2-2 oldu.
Ama hayır ağamını atamazsa 2-2 olacak.
Bitti.
Ha bitti.
Kazandın.
Bitti yani.
Hayır.
Kazandın işte.
Aa ben kazandım mı?
Evet.
Yok ilk Ömer başladı ya.
Evet ilk, ilk ben başladım.
Şimdi
İlk ben bir
Ha öyle mi? Şu an atamazsan mı bitiyor?
Dur tamam tamam ben Ömer kazandı.
Kazandı kazandı.
Yeah.
Ama diğerine yarışmayı.